Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Bull'un RB6 ile Vettel'in 2010'da şampiyon olduğu araç ile Almanya Hockenheim'da Pursuit Challenge yapacağız. Yani birinci, bize bir hedef birinci finish'i birinci sırada bitirin demek istiyor. 3 tur içinde. Hep birlikte hadi başlayalım. 5. sırada başlıyoruz. Herkes sırada aldı. McLaren'e geçmek üzere. Ve şimdi biz sırada alıyoruz. Motoru güçlendirelim. Ve başladık. Bu arabayı çok seviyorum yani arkadaşlar. En sevdiğim Redbull arabalarından biridir. Bir de 2013'teki araba. O 2 RB Redbull arabasını çok seviyorum. Bu arada başladık. İlk viraja geldik. Fren yapıyoruz. Sağa dönüş. Tekrar gaza bastık. Burada ayağımızı gazdan çekmeden tekrar döndük. Düzlüğe doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Önümüzde Mikaliski var. McLaren'in arabası. Bu hangi McLaren olduğunu bilmiyorum yalnız. Bu arada burada geç frenle dalmayı düşünüyoruz. Geç frene gerek kalmadan direkt geçtik. Burada sert fren gerekiyor. Yaptık ve devam ediyoruz şimdi. 3 tur içinde birinci sırada bitir diyor bize. Bakalım başarabileceğiz mi? Fren yapıyoruz. Dönüyoruz. Bu pistte çok severim bu arada sürmek. Keyif alıyorum burada sürmekten. Önümüzdeki arabaya yetişmemiz lazım hemen sağ ikinci sıradakine. Ve stadyum bölgesine yaklaşmadan yetiştik ona da. Burada atak yapmak çok zor biliyorsunuz zaten. Ama şurada belki içeri alabilirsin. Ve içeri daldım. Çimenlerine taşarak da olsa geçmeyi başardık. Ve bir sonraki rakibimiz Kaufman. Ona da yetişirsek 2 saniye önümüzde. Pist dışına taştık burada biraz. Ferrari var önümüzde bir tane. Kaufman. Benzinimize bakalım. 1.2 saniye kaldı. Yetişmek üzereyiz. Az kaldı. Öbür düzlükte herhalde geçebiliriz büyük ihtimalle. Ve yetiştik şu an. Aa, bastı. Çekişte öne geçti şu an. Şurada belki geç frene dalacağım biraz daha. Çünkü geç kalmak istemiyorum. İçeri kap. Dal. Güzel. Güzel geçtik. Çok da virajı da kaçırmadık. Ve şimdi QS de var önümüzde rakibimiz. Birinci lig için. Onu geçersek hedefi başarmış olacağız sayın seyirciler. Ve yaklaşmak üzereyiz. Son tura giriyoruz birazdan. Stadyum bölgesinden geçiyoruz şimdi.
Güzel döndük. Projeseden geçmek üzereyiz. Ve çok yaklaştık, çok yaklaştık ve düzlüğün sonuna varmadan geçiyoruz içeri, daldık ve geçtik. Pist dışına taşsak da geçtik. Şu an liderliği koruduğum takdirde görevi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Dönüyoruz öbür düzlüğe. Ve galiba başardık. Çok fark açtık. 1,5 saniye oldu hemen. Daha ilk sektöre gelmeden hızlı şekilde bitiriyoruz. Burada sert fren yapıyoruz. Burada ben genelde modern arabalarla çok kaçırıyorum bu freni. Ayarlayamıyorum bir türlü. Ama eski arabalar olunca çok rahat dönebiliyorum buralardan. Şimdi hızlı bir şekilde dönüyoruz. 270'te tekrar sert fren yapıyoruz. Dönüyoruz. Tam gaz buradan da dönüyoruz. 190 200. Son sektöre doğru yaklaşıyoruz. Bitirmek üzereyiz. O en iyi orta sektör derecesiyle geldik. Görevi tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Stadyum bölgesinden geçiyoruz. Artık metreler kaldı. Ve son viraja dönmek üzereyiz. Son virajda döndük. Ve görevi başardık arkadaşlar. Başardık. İşte bu kadar. İşte o kadar. Ha, çok iyi oldu bu. Zaten bu arabayı çok sevdim yani başarım sıkıntı olmayacaktı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.